Evet. Geldik bir doğru ile bir parabolün birbirine göre durumlarına. Şimdi bu aslında direkt eksenlerle parabol arasındaki durumun aynısı. Şimdi burada 3 durum var. Bu 3 durumdan biri parabolle doğru iki noktada kesişebilir. Yani doğru parabolü kesiyor burada. Bunun çözümünü yaparken şöyle yapacağız. Ax kare artı bx artı c eşittir mx artı n. Yani iki denklemi çözer gibi denklemleri birbirine eşitledim. Daha sonra hepsini bir tarafa topladım. İkinci dereceden bir denklem elde ettim burada. Bunu düzenleyip. Şu eşitlikten sonra burayı düzenliyorum. İkinci dereceden bir denklem elde ediyorum. İşte bu denklemde delta büyük 0 ise iki farklı noktada kesişirler. Çünkü neden? Bu çözümün, ortak çözdüğüm denklemin iki farklı kökü varsa iki farklı kök demek delta büyük 0 demekti. Buradan delta büyük 0 geldi iki farklı kök varsa. Şimdi eğer doğru ile parabol bir noktada teğetse yine aynı mantık. Parabolün denklemini doğrunun denklemine eşitliyorum ortak çözmek için. Ve mx artı n'yi sol tarafa atıp burayı düzenliyorum katsayılarını. Bu elde ettiğim ikinci dereceden denklemde delta eşit 0 ise işte bu da teğet anlamına geliyor. Yani bu ortak denklemin bir kökü var. Bir kök, eşit iki kök daha doğrusu çakışık kök var teğet olduğu için. Delta eşit 0 ise teğettir birbirine diyeceğim. Eğer doğru ile parabol birbirini kesmiyorsa yine aynı şekilde ortak çözümde denklemleri eşitliyorum. Bulduğum denklemin deltası küçük 0 olacak ki ortak çözümün kökü yok demek bu. Yani bu doğruyla bu parabol kesişmiyor demek. Şimdi burada bir aklında olsun var. Bunu zaten bahsetmiştik. Önceki sorularda da kullandık. Eğer doğru dediğim mesela şurada doğru ile parabol almıştık. Ben doğru dediğim y eşittir 0 doğrusu alırsam yani x ekseni alırsam eğer parabol x ekseni teğetse delta eşit 0'dı. Teğetse iki noktada kesiyorsa iki farklı noktada delta büyük 0 alıyorduk. Eğer değmiyorsa eksene, ekseni kesmiyorsa delta küçük 0 diyorduk. Bundan da bahsetmiştik. Burada yine söylemişiz. Eğer delta eşit 0 ise parabol eğer tepe noktası zaten burada kök aynı zamanda tepe noktası büyük 0 ise sağ tarafta pozitif tarafta, küçük 0 ise sol tarafta negatif olacak. O zaman da şuradan bir yerden şöyle bir tahmini bir parabol çizeyim. Şöyle bir şey olacak. Bunları zaten daha önceden vermiştik. Burada da bir hatırlatma yapmışız. Şimdi bunlarla ilgili sorulara geçelim. Kazanım 30'la devam edelim.